Anne Ben Türkiye'deyim'de 15 öğrenci kendilerine verilen kameralarla 10 hafta boyunca en yüksek puanı alabilmek için yarışıyor. Ve 10 hafta sonunda birinci olan öğrenci uçak biletleri de dahil ailesiyle birlikte Türkiye'de mükemmel bir tatili, ikinci olan öğrenci LCD televizyonu, üçüncü olan öğrenci dizüstü bilgisayarı kazanıyor. Ayrıca diğer yarışmacıları da sürpriz hediyeler bekliyor. Anne Ben Türkiye'deyim başlıyor. Ve bu haftanın konusu yemek kültürü. Türkmenistanlı arkadaşımız Aman Murat'ın filmini izliyoruz.
O merhaba abi, ne yapıyorsun?
Neydir sen ne yapıyorsun amacım?
İyiyim ya, ne olsun? Ya bu haftanın konusu neydi?
Yemek dedik ya kardeşim, yemek.
Ha, yemek kültürü.
Fikir yok.
Açıkçası aklımda bir senaryo yok. Ama burada yaşayan Orta Asyalı çok arkadaşım var. Onlara bir sorsam parlak fikirler gelebilir. Ben en iyisi onları bir yoklayayım. Abi şimdi bana yemekle alakalı bir senaryo lazım ya.
Yemek mi?
Ha.
Kardeşim ben hayatımda 1500 tane yemek yemişimdir yani tür olarak. Ama düşünürsen yağ oranım %62 falan.
Vallahi.
Dolayısıyla yemek sorma bana kardeşim. Ben yatacağım.
Ya Haruncum, bana yemek kültürüyle alakalı güzel bir senaryo lazım ya. Senden güzel bir şeyler çıkar.
Abi sen Türkmen değil misin?
Evet.
O zaman Türkmen pilavı yap.
Yok, o yasak.
Özbek pilavı.
O da yasak.
Kırgız pilavı.
Arkadaşım, pilav yok. Güney Kore pilavı yok. Kuzey Kore pilavı yok. Demokratik Kongo Cumhuriyeti'nin diyet pilavı bile yok. Ya pilavsız bir dünya düşün.
Uşağım o zaman hamsi pilavı yap da.
Arkadaşım siz neyin kafasındasınız ya? Ya Mübincim, işte yemek kültürüyle alakalı böyle eğlenceli komik bir senaryo arıyorum da bir Kırgız'a sordum, bir Tatar'a sordum. Hiçbirisinden bir şey çıkmadı ya. Sana güveniyorum.
Bir adam açım açım demiş. Kimse ona inanmamış. Sonra vasiyet olarak mezar taşını yazdırmış. Açım açım dediniz, bakın şimdi ne oldu dedi. <laughs> Anlamadın mı?
Tekrar merhaba abi, ben geldim.
Senaryo hazır mı?
İşte senaryo, işte arkadaşlara sordum. İşte hepsi değişik değişik fikirler geldi de ben pek şey etmedim. Hani pek şey olmadı. Bir şeyler yaptık. Artık siz şey edersiniz, montajla şey edersiniz abi onu.
Montajlarız kardeşim.
Kardeşlik meselesini sevdim abi.
Gidebilirsin.
Türkmenistan'dan Aman Murat bu filmiyle jürimizden 10 puan alıyor. Kazakistanlı arkadaşımız Arlanbek'in filmini izliyoruz.
İyi akşamlar. Bugün sizlere Kazakların geleneksel yemeği olan kartof kurdak nasıl yapılacağını sizlere göstereceğim. İlk olarak soğan havuç ikisini sıcak yağa kavurmaya başlayacağız. Soğan ve havuç kavruldu. Şimdi eti kavuracağız. Şimdi biberleri atacağız. Biberleri tatlandırmak için atıyoruz. İsterseniz başka çeşitli baharatlar da atabilirsiniz. En son olarak patatesimizi katacağız. Böylece yemeğimiz hazır olmuş durumda.
Kazakistan'dan Arlanbek bu filmiyle jürimizden 7 puan alıyor. Kırgızistanlı arkadaşımız Aziza'nın filmini izliyoruz.
Yolculuk nasıldı?
İyiydi. 8 saat yoldaydım işte, biraz yoruldum.
Çok yorulmuşsundur, değil mi?
Evet, biraz.
Sana yemek yapayım ben özel yemek. Ben şimdi ona cukka yapacağım. Onun sevdiği yemeği. Bizim Kırgızlarda genelde konuk geldiğinde cukka yapıyoruz. Cukkayı hazırlamak için ilk önce hamurunu hazırlamam lazım. Ben şimdi hamur yapacağım.
Şimdi hamurumuz da hazır oldu. Şimdi bunu bekletiyoruz. O sırada çorbamı hazırlayayım. İşte yemeğimiz. Cukka yaptık sana sürpriz olsun diye. Çok teşekkür ederim. İnşallah olmuştur. Umarım olmuştur. Afiyet olsun size.
Kırgızistan'dan Aziza bu filmiyle jürimizden 9 puan alıyor. Moğolistanlı arkadaşımız Bayan Cargal'ın filmini izliyoruz.
Seçtiğiniz kart bu mu?
Yok, değil.
Değil, değil,
Değil mi?
Değil.
O zaman bu.
Aa, nasıl oldu bu şimdi?
Bu ya, evet.
Evet,
Bu değil mi?
Evet.
Kart seçeceğiz. Orada 3 tane kırmızı, bir tane siyah var. Siyah atan yemek yapacak.
O zaman bakmanın gerek yok ya, benmiş.
Hadi bakalım. Ana bu da kırmızı.
Kırmızı ya.
Seni çakal.
Ne kadar şanssızım ya. Ne yemek yapacağım? Ha, annemin bana öğrettiği bir Moğol yemek var, onu yapacağım ya. Hadi soyun. İşte onların hazır oldu. Şimdi hamur açacağım. Şimdi açtım hamurları hafifçe kızartıyorum. Şimdi en son kısmı bu.
Şimdi 20 dakika bekleteceğiz. Yemek çok güzel olmuş ya.
Evet ya.
Çok sağ olun.
Harikasın. Bir de çay etmişsin.
Bu ne? Siyah kart sende miydi? Siz beni kandırmışsınız. Onlar beni kandırmışlar. Neyse sayende güzel yemek yapmış oldum. Arkadaşlar hadi görüşürüz haftaya.
Moğolistan'dan Bayan Cargal bu filmiyle jürimizden 8 puan alıyor.